Göçmenlerin aslında heyecanları, azimleri, çalışkanlıklarıyla bu ülke büyüyor. Öylesine bir gencecik örnek konuğum. Sevgili Irmak Eralp. Şimdi şöyle bir güzel ben yerimi de açacağım. Irmak Eralp. Hoş geldin Irmak, sevgili Irmak'cığım yayınımıza.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Gel bakalım sevgili izleyiciler, nasıl güzel oturdu mu? Boyu boyuma, posu posuma. Ondan sonra ışıl ışıl bir görüntü. Hatta biraz daha yanıma doğru gelebilirsin.
Tabii.
Stüdyo konuğum olduğun için çok teşekkür ederim. Okulundan öyle bitti, koştura koştura geldi. Niye size Irmak'ı tanıştırmak istedim? Irmak 6 yıl önce buraya göçen bir göçmen ailenin çocuğu. 6 yıl önce ne oluyor? 6. sınıfa burada başladı Irmak.
Evet. Ortaokula burada başladım.
Ortaokula burada başladı bir hayatında. Ve Irmak geçtiğimiz hafta Kanada'da secondary dediğimiz yani lise eğitimini hem valedictorian hem de Student of Excellence ödüllerini, payelerini alarak tamamladı. Valedictorian çok önemli bir kavramdır. O mezunların sınıfını temsil eden kişidir. Her yönüyle, insancılığıyla, yaşamıyla, yaşama bakışıyla, bütün bütün özellikleriyle. Student of Excellence da aslında akademik olarak tamamen, değil mi, en parlak, en tepede olan akademik başarılarıyla ona çıkandır.
Evet, o sanırım daha akademik türden. Evet.
Ve Irmak'ın mezun olduğu lisede, o lisenin tarihinde bu ödül hiçbir zaman aynı kişiye, bu iki paye aynı kişiye verilmemiş. İlk kez veriliyor. Burada neyi anlatmak istiyorum? 6 yıllık bir göçmenlik tecrübesiyle, değil mi?
Evet.
11 yaşında başlayıp öyle 18'inin kıyısına gelirken bu başarı örnek olması gerekebilecek bir başarı.
Aynen öyle.
Bu bir entegrasyon başarısı. O entegrasyon üzerinde kurulabilecek yeni bir hayatın başarısı. Tüm bunları konuşmak istiyorum. Çünkü onun, hatta pardon, şunu da koymak istiyorum. Gerçekten bu başarının nasıl diyeyim, örnek olması gerektiğini de konuşmak istiyorum. Çok konuştum, bundan sonra sana konuşturacağım.
Tabii ki. Tamam.
Çünkü sen, şöyle bir şey de söyleyeceğim. Bütün bunları uzun uzun konuşmasını dinlettirmek isterdim hocalarının bunları anlattığı andaki. Benim için çok önemliydi. Defalarca seyrettim gözyaşları içinde. Çünkü hocaları şöyle söylüyorlardı. Yani kimya hocası diyor ki sanırım benden daha fazla biliyor kimyayı diyor. Yapacak bir şey yok diyor. Öğrenciler benim yerime Irmak Hoca olsun deseler olacak vallahi, benden daha az hata yapıyor diyor. Öbür tarafta baktıklarında diğer bir hocası diyor ki tamam, yani matematiği, fen bilimlerinde müthiş olabilir ama yani bu zamana kadar gördüğüm en yetenekli sanatçı aynı zamanda diyor. Ekrana bak, görsünler senin pırıl pırıl yüzünü Irmak.
Çok teşekkürler.
Evet, böylesine bir şeyde onun kabul konuşmasını, bunları kabul konuşmasını dinlediğim zaman sizinle tanıştırmaya karar verdim. Önce oradan çok kısacık bir şey izleteceğim. Arkasından da sohbetimize başlayacağız.
I am delighted to introduce Your 2024 Student of Excellence and valedictorian, Irmak Eralp.
The truth is, we won't know what the future holds for us until we get there. While it is wonderful to have hopes, dreams, and goals for tomorrow, it's just as important to enjoy these small yet beautiful moments that make up today. So, if I could tell my overly eager 9-year-old self anything, I would tell her to enjoy the time she has being 9. In one way or another, we all arrived at this graduation stage together. Even if it's just for a day, let's leave the future for the future. Class of 2024, today is your day. Congratulations!
Evet, bir de selfie çektirdin bütün salona. Alkışlar durulmuyordu o koca lisenin salonunda sevgili izleyiciler. Hani bir mezuniyet sınıfının herhalde böylesine hem valedictorian'ını hem de Student of Excellence mükemmelliyet ödülünü alan aynı kişiyi böylesine sahip çıkması. Nasıl oldu? Uykusuz geceler mi?
Aynen öyle.
Ağlamaklı gözler mi? 6 yıllık bu maceranı anlatsana bize Irmak.
Şöyle oldu. Şimdi ben bunu anca aslında geriye baktığımda fark ettim. Benim sanırım bu kadar hani akademiye olan ilgim ya da yaptıklarım ya da durmadan bu tüm hani gece çalışma seanslarım ya da ağlamalarım aslında hep o hani yabancılık hissinden gelen bir şeydi. Mesela tam buraya gelmeden önce 2017'de biz buraya geldik. Orada hissettiğim hani acaba dili kavrayabilecek miyim ya da hani insanlar beni anlayabilecek mi? Ben kendimi güzel anlatabilecek miyim diye böyle endişelerim vardı. O yüzden benim fark ettiğim şey aslında bunun yani bir şekilde ele alabilmek için ya da kendimi buranın bir parçası gibi hissetmek için akademiye baktım. Yani o gece uykusuz seanslar, ondan sonra çalışmalarımın aslında dibinde oradaki Türklük var aslında bir yerde. Öyle yani tabii çok çalışmam gerekti. Çok zorlayan zamanlar oldu. Beni çok zorlayan zamanlar oldu. Ama şimdi düşündüğümde böyle hani kendimi bu kadar zorlamasaydım ya da zorlayıcı zamanlarım olmasaydı şu an olduğum yerde olmazdım.
Çok büyük bir kucaklama var orada. Hani o mezuniyet gününde de. Hiç ayrımcılığı hissettin mi bunca bu 6 yıllık süreçte, eğitim sürecinde?
Yani başkaları tarafından herhangi bir Ayrımcı bir tavır hissetmedim. Ama aslında sanırım kendi içimde internalized dedikleri, yani kendi içimde böyle bir yabancılık hissettim. İnsanlar hep inanılmaz kucaklayıcıydı, sizin dediğiniz gibi. Öğretmenlerim her zaman hani beni destekledi, arkadaşlarım her zaman beni destekledi. Bir de Kanada zaten göçmen ülkesi olduğu için öyle özel bir durumum yoktu. Ama sanırım her göçmenin kendi hissettiği, içinde yaşadığı bir yabancılık duygusu var. Ama gerçekten tüm arkadaşlarım da, öğretmenlerim de, ailem de bana o kadar destek oldu ki. İnanılmaz minnettarım o anlamda.
En büyük zorluk hangisiydi senin için? Çünkü bir de şöyle bir şey var. Akademi mesela hani okul sistemine baktığımızda aslında Türkiye'den böyle ilkokulu, hele ki ortaokulun baş eğitimlerini aldıktan sonra gelenler, ya biz neler neler öğrendik burada, biliyorsun Yunus'la tartışmaları yani. Yunus 10. sınıfta galiba ben yeni bir şey öğreniyorum demişti. 5. sınıfa okuyormuştu oysa ki Türkiye'de yalnızca. Sen bunu gördün mü? Yani akademik olarak daha kuvvetli geldin mi ki başladığında 6. sınıf burada o zaman?
Hı hı. Burada ortaokul kesinlikle bence daha rahat geçti. Ben 5. sınıfı Türkiye'de okudum. O da tabii aslında bizim için ortaokulun başı oluyor. Oradaki mesela test sıklığı ya da öğretmenle öğrettikleri müfredat, her şey daha zordu. O yüzden 6'ya geldiğimde, 6'da geldiğimde aslında güzel bir orada şey oldu. Hani geçiş senesi oldu. Çünkü akademik olarak daha kolaydı. Sanırım müfredat olarak daha yavaş gidiyorlar. Özellikle ilkokul ve ortaokul döneminde. Ama aynı zamanda orada hani dille de başa çıktığım için sanırım şey oldu orada, dengelendi. Hani şey olarak, akademik olarak daha rahattım ama dil olarak ya da kültür olarak kendimi daha aşağıda hissettiğim için güzel bir şekilde dengelendi.
Öyle bir yaştı ki ama hani burayı da kendini hani öğretmenlerin de söylediği gibi yazıda da muhteşem, konuşmada da muhteşem ifade edebilecek bir İngilizce seviyesine gelebildin sonuçta.
Evet, o da yani aslında inanamıyorum çünkü tam buraya gelmeden önceki bir videomu gördüm. Şu anki konuşma seviyemle o zamanki konuşma seviyemin arasında neredeyse bir uçurum var. O da sanırım hani yaşım itibariyle, çünkü buraya tam 11 yaşında gelmek aslında çok hani ya benim için çok şans verici bir şeydi. Sonuçta 11 yaşında geldiğinde yani buranın kültürüne bir şekilde adapte olabiliyorsun. Ya da hani tam o gençlik yaşları olduğu için dil daha kolay geldi. Ama aynı zamanda Tabii yani buraya lise döneminde gelenler için kesinlikle daha zor bir şey.
Peki, önce yani baktığın zaman yaşadığın yer, okulun, acaba yaptıklarınla, azminle, hatta göçmen olduğun için de pozitif ayrımcılığa uğradığını düşündüğün oldu mu?
Olabilir. Sanırım okulda öğretmenlerimle gördüğüm şey, orada hani fark ettikleri için hani kendimi bir şekilde göstermeye çalışıyordum. Bunu da fark ettikleri için ha hani sen de başka bir yerden geldin, hani seni bir sahiplenelim diye daha çok ilgi gördüğümü bazen hissediyordum. Evet, öyle.
Tamam, belki bu seni hani valedictorian olarak hani o sınıfı temsil eden noktada daha başka bir yere.
Olabilir. Olabilir aslında, evet.
Çünkü ben o konuşmada hani öğretmenlerinden dinlediğim her şey, her şeye koşturan bir öğrenciyi ilk kez görüyoruz. İlk kez görüyoruz okul tarihimizde dediler yani. <laughs>
Sanırım orada bir de bunun Türkçe'de bir deyimi vardır kesin. Şimdi aklıma gelmiyor. Underdog hikayesi. Sanırım orada hani başka bir kültürden, başka bir ülkeden gelmiş de uğraşmış şeyle, fikriyle acaba oraya geldi mi diye düşünmediğimde yok aslında.
Ama hayır, kendine ne kadar her zaman çok sert olduğunu bilirim.
<laughs>
Bu noktada onu kendine yapma lüksün yok. Çünkü fen ve matematik, yani fen bilimleri ve matematik dendiğinde de orada işte net sonuçlarla ortada bu mükemmel başarıya geldin.
Çok teşekkürler.
Şimdi baktığında şöyle geriye, çok ilginç bir şey. Konuşmasında bütün bunları kabul konuşmasında Irmak hiç ben, ben, ben demedi sevgili izleyiciler. Ben onun için gözyaşlarıyla dinliyorum. Benim başarım demiyor, o demiyor, bu demiyor. Her şeyi öylesine arkadaşlarıyla, öğretmenleriyle, çevre, aile, kardeşleriyle, kardeşiyle ve her şeyle paylaşıyor ki oradaki konuşmasını bile bütün sınıfa ithaf etti. Sonuçta bu çok farklı bir olgunluk seviyesi diye düşünüyorum. Çok zor ben demeden oradaki bu konuşmayı yapabilmek. Bu nasıl bir duygu? Sen nasıl tarif ediyorsun kendini?
Açıkçası öyle olması sanırım benim için bu yani hitabı diyeyim bu kadar anlamlı kıydı. Çünkü hani kendi adıma konuşsam mesela tüm benim yaşadığım her şeyi hani ben, ben, ben olarak anlatsam başka kimseye bir şekilde yani dokunamıyorum, hiçbir şey anlatamıyorum. Yani böyle bir şans edinip de sadece kendim hakkımda konuşmak benim için mesela yanlış gelirdi. O yüzden yani beni zaten mutlu eden şey bu parçası olmak istediğim kültür üzerine ya da o kültüre hitap ederek konuşabilmekti.
Bu da kapsayıcılık, birleştiricilik bunların altından geliyor.
O yüzden evet.
Ne yap?
Çünkü sonuç, pardon, <laughs> ben şey diyecektim.
Söyle, söyle, söyle Irmak'cığım.
Çünkü yani sonuçta buraya ben de yani yaptığım her şeyi yalnız yapmadım. Çok desteği, yani öğretmenlerimin desteği oldu, ailemin desteği oldu, arkadaşlarımın desteği oldu. O yüzden yani özellikle böyle bir şey kesinlikle Ben, ben, ben diye anlatamazdım. Yani yetmezdi, kelimeler yetmezdi.
Bunun çok çok özel, çok değerli bir olgunluk seviyesi olduğunu düşünüyorum. Peki ne yapacaksın şimdi? Çünkü onlara da geleceklerinizi bir saniye tabii gelecek gelecek düşüneceksiniz ama bugünü kutlayalım diyorsun ama aynı zamanda <laughs> sen ne yapacaksın, neyi okuyacaksın?
Şimdi evet. Gelecek sene ben matematik ve Mathematics and Physical Sciences dedikleri hem matematik hem de fizik türevinden bir tane programa giriyorum. Yani genel bir senesi var University of Toronto'da. Orada sanırım böyle genel bir tüm mühendislik öğrencilerinin, ondan sonra matematik öğrencilerinin girdiği genel bir sene var. Onunla başlayacağım. Ondan sonra nereye gidiyorsa. Şu an en istediğim şey öğretmenlik. Yani gelecek meslek olarak.
Hangi öğretmen? İlkokul mu, ortaokul, lise mi, üniversitede, akademide kalmak mı?
Lise <laughs> akademide kalmak en iyisi olur ama aynı zamanda onun için hani üniversiteden sonra acaba yetecek miyim diye <laughs> dertlerim var.
Öylesi. Bakar mısınız? Pırıl pırıl bir akademisyen de olabilir, bilim insanı olur, her şeyin araştırmaların, her şeyin peşinden koşabilir ama öğretmen olacağım diyor. Niye? Çünkü içindeki her şeyi daha fazlasını öğrenip, daha fazlasını anlayıp, daha fazlasını insanlara aktarabilme isteği, azmi olan çok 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 özel bir insan Irmak Eralp.
Çok teşekkürler.
Bir soruyla kapatmak istiyorum. Türkiye ile bağlantın, Türkiye'deki arkadaşların az buz değil, 11 senelik arkadaşlıklarınız, onlarla.
Evet.
Nasıl arkadaşlarınla bağların? Neler konuşuyorsunuz?
Şu an biz aslında tam üniversite sınavları da bittiği için arkadaşlarımla biz hep mesajlaşıyoruz zaten. Genellikle konuştuğumuz tabii artık öyle bir günlük paylaşımımız yok. Ama hani herkes aynı yaş grubunda olduğu için genel bir dertleşme şeyimiz var. Sonuçta herkesin derdi ya akademi ya ondan sonra hani üniversitede ne yapacağız? Yani aktif olarak konuştuğum sanırım 5 arkadaşım var Türkiye'den. Hepsiyle de yani o kadar benimle özel bir şey paylaştıkları için, 11 sene gerçekten dediğiniz gibi paylaştıkları için onlarla arkadaşlıklarım benim için çok ayrı ve inanılmaz özel anıları var. O yüzden bir şekilde arkadaşlarımızı korumaya çalışıyoruz. Ama aynı zamanda bildiğiniz gibi Türkiye ve Kanada arasındaki saat farkı yüzünden o da bazen biraz zorun oluyor. Ama konuştuğumuzda dertleşiyoruz. Ondan sonra ben de zaten hani Türkiye gündemini hafif bildiğim için diyorum, aa üniversite sınavları nasıl gidiyor? Şöyle böyle.
Gözünü kapattığında Türkiye'yi nasıl algılıyorsun? Kanada'daki hayatını nasıl tanımlıyorsun?
Düşündüm, Türkiye benim için sonuçta evim. Yani düşündüğümde Türkiye benim kültürüm. Hani ana dilim, ana kültürüm, insanların hani tavırları, her şey benim için yani bana en yakın olan Türkiye. O yüzden zaten ben aslında gözümü kapattığımda aklıma aslında ilk gelen yer Mersin. <laughs> Mersin Taşucu. Oradaki hani akustik müzik olsun, hani hafif Arabesk şarkılar olsun, oradaki yemekler, kültürü olsun. Aklıma ilk gelen şey o. Hani neredeyse benim için ideal bir hani bir cennetmiş gibi hatırlıyorum. Buraya geldiğimde büyük ihtimal daha yeni bir gelişim olduğu için biraz daha gerçek, biraz daha hani zorlayıcı ama aynı zamanda da hani burası da evim artık, yani bir parçam olarak görüyorum. Mesela aklıma okulum geliyor, arkadaşlarım geliyor, yaşadığım her şey geliyor. Yani böyle ikisinin arasında sanırım Türkiye benim için böyle uzak bir ideal bir cennet gibi. Kanada'da arkadaşlarımın, sevdiklerimin ya da yaptıklarımın aynen öyle kapsayan bir yermiş gibi geliyor.
Gerçek hayatının. Peki bir mesaj vermek ister misin? Seninkinin çok özel bir başarı hikayesi olduğunu düşünüyorum. Ama hani birçokları için de ilham verecek bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Nasıl, hangi sözlerle ilham vermek istersin izleyicilere, onların çocuklarına?
Şimdi düşüneyim. Sanırım benim için en önemli ya da burada, yani buraya geldikten sonra bana en yardımcı olan düşünce gerçekten burada yalnız, yani kimse yalnız değil. Herkes sonuçta göçmenler, herkes aynı adımlardan geçiyor. Aynı zamanda zorluklarımız da benziyor. Hiçbir şekilde hani ne kadar kendimi yalnız hissetsem bile aslında etrafımdaki herkes, burada tanıştığım tüm göçmenler, herkes aynı adımlardan geçmiş ve birbirini anlayabilecek kapasitede yani bir grubuz. O yüzden yalnız değiliz, yalnız değilsiniz. Evet, her şeyi beraber atlatabiliriz demek istiyorum.
Ne güzel anlattı değil mi? Sevgili izleyiciler, hani Irmak'ı ve ailesini ve tabii ki yakından tanıdığım için benim için çok daha ayrı bir anlamı oldu. Çünkü onun hani o stresini, çalışmasını, hayatını nasıl tırnaklarıyla her şeyi kazdığını, aslında gereğinden fazla stres yüklediğini kendisine her zaman gördüm. Ama binlerce kişilik bir okulun, hani binlerce kişisinin sonuçta alkışladığı bir başarı. Bu başarı onunki ne olur entegrasyon adına, burada kurulan, büyüyecek, devam edecek yaşamlar adına ipuçları olsun, ilham versin sizlere ve lütfen sizin başarılarınızda paylaşmayı benimle unutmayın. Tam da bu yüzden var işte bu kanal. Şanslıydım Irmak'ı hani mesafe olarak yakın olduğu için stüdyoma almaya ama inanın ki Kanada'nın neresinde olursanız olun lütfen benimle böyle paylaşılın, böyle başarılarınızı paylaşın. Hepsi buradaki özellikle ikinci kuşak, üçüncü kuşak göçmenler <laughs> için çok güzel, ilham verici hikayeler olacak. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sarıldım, yeniden sarılacağım, merak etme.
Çok teşekkür ederim.
Bütün hikayelerinizi bekliyorum sizlerin de böylesine ilham veren özel. Senin yolun açık olacak, gençlerimizin hepsinin yolları açık olsun sevgili izleyiciler.